Eşimin ellerine sağlık. Seslendirme işi bende. 2 bardak sıcak suyla bulgurlarımızı yumuşatıyoruz. Tuz da ekliyoruz. Böylelikle bulgurlar yumuşuyor ve bize vakit kazandırıyor. Bulgurlarımız yumuşarken salça, zeytinyağı, baharatlar, soğan ve sarımsağımızı karıştırıyoruz ki soğan ve sarımsağın acı suyunu da sıkarak çıkardık. Bulgurlarımız bir 10 dakika kadar yumuşadı. Suyunu içine çekti. Bakın hiç dışarıda su yok. Yaptığımız karışımı da buna ekleyerek karıştırıyoruz güzelce. Suyla ıslatmamız, sıcak suyla ıslatmamız bize vakit kazandırdı. Çünkü zaten çiğ köfteyi yaparken esas olan bulgurun yumuşaması. Şimdi blenderla yoğurma işlemini hızlandırıyoruz. 15 dakika kadar blenderla yumuşatıyoruz ve 1-1,5 saat yoğuracağımızda blenderla 15 dakikada bu iş bitiyor. Bulgurlar yumuşuyor. Daha sonra taze soğan maydanoz karışımıyla da blenderlama işlemine devam ediyoruz. Nar ekşisini de ekliyoruz. Tabii bu tercihe bağlı. İsterseniz bu limonla nar ekşisini eklemeyebilirsiniz. Yerken ekleyebilirsiniz isteyenler. Ve yine blenderla güzelce karıştırıyoruz. Ve işte sonuç, mükemmel bir çiğ köfte. Hiç dışarıdan ısmarlamaya gerek yok. Afiyet olsun.